Ay, evet ya, hele güzel da öğretmen yapmıştı ya Kongo.
Evet çocuklar, kitap defterler sıranızın altında sınav yapıyorum.
Ay o kadar kötüydü ki. Aa, sınav ya hocam ya lütfen şunu yapmayın.
Çocuğum dün söylemiştim, bugün matematik yazılısı var.
Ama hocam neden ya?
Al.
Olmaz ki vallahi ama. Çok sıkıcısınız hocam. Şimdi mi sınav yapacaksınız yani bize? Ama hocam.
Dün söylemiştim yazılı sınav olacağınızı bugün. Bu sınav e-okulda olacak.
Lütfen hocam.
E-okulda yazılı sınav olarak çıkacak.
Lütfen hocam. Tamam bakalım. Yapabilirsin. Başarabilirsin. Yapabilirsin. Tamam sustum.
Al çocuğum, bu da senin sınav kağıdın.
Ay yaparım. Hemen yapacağım. Ay ama bu sorular dünyanın en zor sorusu. Bir artı bir. Olamaz. Ben iki yaptım. Bilmiyorum ki. Kırıldı. Kırıldı.
You.
Ya ne yapıyorsun acıdı? Ne var? Ne var? Kopya mı vereyim? Ne? Kopya mı? Ne dedi? Kopya mı vereyim?
Kim kopya çekti bakayım?
Şey hocam. Şey hocam o kopya çekti. Ba şey Leyla.
Kimden?
Sana öğretmen söyleme demiştim. Ne yaptın? Ya sen
Yavrum, Leyla,
hocam.
yani Gıcıko.
Ya takma adımla çağırın hocam ya.
Artık Gıcıko demeyeceğiz, kopyacı diyeceğiz herhalde.
Hocam gerçekten şey ben kopya çekmek.
Bakayım kağıdına. Zaten hiçbir tane bile cevap yazmamışsın. Ben sana dün hazırlan dememiş miydim?
Hocam unuttum.
İsmini bile yazmamışsın kağıda.
İsmimizi mi yazacaktık?
Yok, yazmayacaktık. Sana kopya çektiğinden dolayı sıfır veriyorum.
Ama siz, ama öğretmenim siz de her sınavda bana sıfır veriyorsunuz.
Kopya çektiğinden dolayı olabilir mi? Seni ailene söyleyeceğim kopyacı.
Ha doğru ya. Doğru ya. Diğer sınavlarda da kopya çekmiştim. İyi ben sıfır almamıştım.
Tamam, diğer sınavlardan da sıfır alırsın artık.
Yandık. Annem şimdi beni öldürür. Hocam bitti bitti hocam bitti hocam hocam.
Tamam yavrum, tamam. Tamam yavaş.
Hocam bitti.
Ver bakayım. Evet. Yüz aldın çocuğum. Aferin.
Annem şimdi beni öpecek. Öpücüklerle öldürecek beni. Oo. Hatta bana hediyeler alacak acaba. Kalem mi alır, kitap mı alır, çizim mi alır? Yaşasın. <laughs>